Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Bugünkü menümüzde bir Rivals maçı var. Artık tribünlerin uğultusu eşliğinde sözü yavaş yavaş yıldızlara bırakacağız.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
İşte United'ın ilk on biri. Kalede Ederson, Fred ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Ve konuk takımın ilk on biri kalede Ter Stegen, Marc Cucurella ve Ona Batlle bek oynayacak. Jude Bellingham ve
Şutunu çekerse gol olur.
büyük fırsatı kullanamadı ve top karşı takıma geçti.
Savunmadan kritik hamle. Tam zamanında topu kaptılar.
Nico Williams. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Şimdi eşitliği bozabilir ve takımını öne geçirdi.
Kerem manyak asıyorsun oğlum bu sağ, soldan içeri girip ya.
Deyim yerindeyse bu gol geliyorum dedi.
Sen manyak asıyorsun hacı bu şutları ya.
Ve durum bir sıfır oluyor.
Sevdim yani ben bu çocuğu çok iyi oynuyor.
Valverde ve gol!
Hacı nasıl yakalayamıyorsunuz bu ibneleri ya?
Kısa sürede beraberlik golü geldi. Maç hareketli başladı.
seksen dokuz Valverde şerefsiz. seksen dokuz ne lan?
Skora denge geldi bir bir. Skriniar. Marco Asensio. Fred. Ve şimdi Kerem Aktürkoğlu ile hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Şimdi skorda üstünlüğü getirebilir. Ve gol!
Nelson Semedo.
Skor üstünlüğünü bir kez daha elde ediyorlar.
Yok lan nere bu?
Sağ bek sandım. O kadar aynı noktada Niga ki ikisi de.
Durum iki bir oluyor.
Asensio eski kendi vatandaşından çaldı topu.
Nelson Semedo. Ceza sahasına doğru bir orta düşüncesi. Ve hücum bölgesinde topu kapıyor.
Çok klasik bir gol oldu be.
Ve gol! Arka arkaya gelen ikinci gol.
Çok klasik bir gol.
İşte teknik direktörü çileden çıkartan golün tekrarı geliyor. Savunmanın neler yaptığına dikkatli bakın. O topu o bölgeden hemen uzaklaştırmaları lazımdı. Uzaklaştıramayınca muhtemelen paniklediler ve top bir anda rakipte kaldı. Sonrası ortada.
Oradan atacak mı?
Temiz bir müdahale.
Sakin. Şu oyunu açar mısınız gençler?
Çağlar Söyüncü.
Oyunu açalım.
Ederson.
Sıkıştırmayın.
Nelson Semedo. Ederson.
Yap.
Nelson Semedo.
Hadi canım.
Topun kontrolünü kaybettiler.
Nelson ne yapıyorsun iyice?
Bayon tehlike yaratabilir. Ve top ağlara gidiyor.
Aynen Nelson ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Fark bire iniyor. Beraberliğe bir adım kalıyor. Durum üç iki. Santra yapılıyor. Nelson Semedo. Oosterwolde.
Monster.
United baskısını artırıyor.
Soldan gidiyor bakalım.
Nelson Semedo. Skriniar. Oosterwolde. Yusuf En-Nesyri. Kritik bir pas gönderiyor. Bellingham bu pasında isabeti bulamıyor.
Tamam. Lan.
Kerem Aktürkoğlu. Nelson Semedo. Fred. Oosterwolde. Acele etmiyorlar ve kendi yarı sahalarında pas yapıyorlar. Rakibini geçti gitti.
Ah siktir.
Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte.
Lan Semedo sikeceğim tahtanı, iki oluyor ya.
Nico Williams ve üst direk imdadına yetişiyor.
Bak ah siktir. Vallahi gol diye bıraktım. Vallahi gol diye bıraktım.
Bu golü atsalar maç bir anlamda yeniden başlayacaktı ama direkt onlara izin vermedi.
Palmer şutunu çekebilir. Fred topu kaptırıyor. Şut çekme fırsatı devam ediyor.
Zorladın göt.
Nelson Semedo.
Semedo bir daha top kaptır sana pis küfür ederim.
Skriniar.
Ağız bozarım bak.
Oosterwolde.
Piç kurusu ne pres yaptı orada ya. Piç.
Ederson. Nelson Semedo. Edson Alvarez. Marco Asensio. Araya giriyor ve topu kazanıyor. Çok ince bir pas gönderiyor. Tehlikeli olabilir. İyi bir ara pası denemesiydi fakat yardımcı hakemin
Galibiyet tabii lan, ne olacaktı?